Hey, günaydın çocuklar. Günaydın. Hep güler yüzle karşılarsınız beni. Hey hey, günaydın çocuklar. Günaydın. Sabah akşam bık.
İşte kuzu kuzu geldim dilerince kapandım dizlerine, bu kez gururumu ateş eder.
Sevdik, sevdalandık, gönlümle bağlandık. Böyle ayrı gayrı olmaz, olmaz. Duysa alem duysa, dert etme derdim buysa, artık ayrı.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin.
Versene borç, olmaz Michael, bende de yok. Hey George, versene borç, olmaz Michael, bende de yok.
Bir, çok sıkıldım iki, yerim çok dar oh, senden çok var, beni mi buldun şimdi? Çok işim var bir, çok sıkıldım iki, yerim çok dar oh, senden çok var, beni mi buldun şimdi?
Senede bir gün, senede bir gün, senede bir gün, senede bir gün.
Annem annem, sen üzülme, sözlerin hep yüreğimde. Annem annem, gel üzülme, ben hala
Geledim çok gerelince sinirlerim, tutamam çenemi o söylenerim, kulağı vardır her yerin, zararı küpüne, zararı küpüne sirkenin.
Hoş görsen affet gitsin, aldırma. Büyüklük sende kalsın sonunda. Sen sarıl, o sana sarılmazsa. Sen unut unutmazsa.
Aboneyim abone, biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı.
Hatasız kul olmaz, hatamla sev beni.
Güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı bırak, anan beni deli eder.
Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı uşak, anam beni deli eder.
Çare gelmez ağlamaktan, ayrılır mı et tırnaktan? Çare gelmez ağlamaktan, ayrılır mı et tırnaktan? Baş
Yorulunca uyusaydın kolay mı?
Sanıyorsun kolaysa yan o zaman ya.
Çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar.
Haklısın, haklı, haklısın, haklı. Bence sen de haklısın. Bence sen de haklısın.
Sakin ol, sinirlerine hakim ol. Şşt, şşt, sakin ol, sinirlerine hakim ol. Ölümlü dünya, ölümlü insan, halim olsan, hazalim olsan.
Aşkım. İçim yanar, içim kanar da isyan geriye.
Ölürsem kabrime gelme istemem. Ölürsem kabrime gelme istemem.